Bilmem.
Kovuldum.
Öyle dedi.
Tamam, ne yapacağız halkalarla?
Anne şimdi sen de yarış yapacağız. Bu kimin?
Sen bana at, ben böyle tutayım.
Dedi ki şunları aşmayacaksınız hiç dedi.
Hayır.
Hiç duymadım ben onu.
Şimdi.
Ben çalışkan öğrenciyim.
Anne.
Tamam. Şunları aşmıyorsunuz.
Anne. Çember olup geliyor. Onlar bizim mi?
Hangiler? Ha bunlar bizim. Şunlar bizim.
Al gel.
Bizde üç tane var.
Bizim topları
Anne.
Ben
fırlattık ya T V'ye. Onlar da at.
Anne bak hepsini Anne.
Bu Miraç'ın ama sahip çıkamıyor.
Bakalım kim daha çok yaparsa. Dört tane. Lan Miraç. Kim daha çok yaparsa.
Büyük Miraç bu senin, bu tarafa atıp durma.
Anne elini al topu elini.
Bu konuşmalarından, niye bu payı biraz düşürmüşsünüz?
Dört tane. Elini al. Bir de böyle koy şunu.
Diğer, diğerlerine mi sarıldı?
ne yapacağım?
Baba.
<laughs> Diğerlerine sarıldı.
Dört tane daha getirsene.
Dört tane daha yok ki, bir tane var.
Nasıl?
Bir tane kaldı. Öbürleri şey, hula hop.
Beni gönderdim öğrenci. Tamam hocam ya. Gönder saat kaç tane öğrenci?
İki tane mi kaldı?
Aynen.
Yenildik. Anne hula hop falan olsun. Beceriksiz.
Sus düzgün konuş.
Anne ne olursa olsun.
Tamam hadi.
Dört tane şöyle koyacağım.
Tam koy.
Biz bunu, anne biz bunları bir günde mi öğrendik?
Çökelim mi? Ne yapacağız?
Şimdi bak ilk anne. Vurup ikiye atacaksın sonra. Lan Miraç haberi mi?
Tamam.
Haberayla mı? Atacaksın. O yüzden anne ben de atacağım ya.
Gel.
Biz ama bak ama dört tane
Ya aynı tane çembere atarım sonra.
Merdiven yok ama. Şey, çember alın fazladan, çember al.
Önce beyazı atalım.
Çemberden merdiven yap.
Çemberler beyazı.
Biraz sen al bak ben yapamam.
Beni bir kere çekecek.
Bak içeride belki çember vardır. İçeri bir bak.
Biraz ben yapamam bırak.
Olmadı kardeş.
Çünkü bütün malzemeleri getirmedik. Orada kalıyor bazıları.
Sen de çok yavaş attın.
Şimdi sen de
Bazıları ki orada kalıyor. Yine konuşun,
At topu.
çalışma yapacaksın.
ben çekeyim de.
Sen karşıda dur, topu yakala bence. Sen topu yakala bence.
Enes.
Hayır anne.
Ne yapıyorsun?
Ceza vereceğim.
Gel.
Ceza vereceğim.
Helal be. Badminton'a dönmüşsünüz.
Ceza vereceğim anne.
Havadan oynayın.
Beş dakikada.
Anne.
Aylardır boşa uğraşıyorsun. İki dakikada öğrendik.
Alo, beni aramışsın.
At. Tamam, ceza verecek öğretmenim lütfen.
Hocam her
Şeval Hoca'yı
Yok mu?
şey içinde yok.
soracaktın. Şeval Hoca izinli.
Anne seni soruyor.
Yok yok, o
Tamam.
Hadi ab,
izin aldı.
Bir de merdiven almaya çıkacağız.
Seda ablam, Seda ablayla.
Üç taneyle göster hocam.
Vay!
Hadi Seda
Nasıl velileri o zaman?
Ne güzel
ablayla V S atın.
Veliler biliyordur ya.
yaptın, gördün mü?
Seda
Söylemiştir.
Hayır bırak onun topu, onun topu.
ablayla V S atın baba. Maviye ne diyoruz?
O zaman bir arayayım ben onu. Dur bakayım.
Seda ablayla V S atın bak.
Tamam tamam hadi.
Hadi başlıyor.
Nereye atayım? Maviye mi?
Tamam siz üç taneyle
Sana mı?
Hayır anne.
gösterdim. Biraz toplarım topu.
Onun topu Anne niye vuramıyorsun?
Tamam, o zaman filemiz şu beyaz mı olsun?
Şimdi çöl. Beyaz çizgi
Yendim.
Bunun içinde mi çökecek?
file anne.
Tamam bak, şu beyaz yer
Baba.
Tahtanın içinde mi çökecek?
file gibi olsun.
Evet, be beyaz file.
Tamam.
Şimdi C şeklinde yapmaya başlayacağım. Hayır.
Aferin.
Sen velilerine ders yok diye yazmadın mı?
Mavi yapmaya çalışacaksın.
Bizimki de oraya geldi.
E, velilerin bazıları gelmiş, beni Muammer aradı.
E ben Miraç'ı attım.
Niye onları haber etmedin dedi.
Hayır.
Ben dedim yazmıştır o.
Az geri gitmen iyi olacak Miraç. Şöyle ortaya gel.
Dün mü?
Atıyorum.
Kaçta yazdı?
Yavaş bana sen almadım.
Sabah mı?
Anne bak dur bir ya.
O zaman görmemiştir o. Saat kaçta yazdı ders yok?
Miraç iki halka alıyorum. Ne? İki halka alıyorum ha.
Al al.
Allah.
Şimdi topla ama aşağıda.
Bir yaş ben zıplayamam.
Bravo bu Muhammed. Anne, annem de sen gibi yapıyor ha.
Hadi başla.
Annesi çalışkan bir öğrenci. Evet.
Evet.
Hadi bak. Ben zıplayamam. Sadece yürürüm içinde.
Ben bir konuşayım dur.
Bir kere, bir kere.
Onu ver şimdi bana.
Tamam hadi.
Şimdi
Tamam tamam, senin numaran olmadığı için beni aradılar da.
Sen,
yavaş.
Dur ben söyleyeyim.
Hayır zıplamayacağım.
sen zaten zıplama.
Hadi görüşürüz.
Anne. Aferin yakın.
Efendim.
Ay ya.
Çizgiyi geçmedi.
Miraç'a bak.
Artık daha çalış olur.
Zıplamıyorum ama ellerim böyle olmuyor gerçekten.
Tamam Allah. Baba.
Anne değil.
Ya anne ne yap?
Öğrenci öğrenci.
Ben anne yok, evet öğrenciyim ben.
Tamam. Öğrenci, öğrenci ya.
Çok zor ya.
Salla.
Bak o zaman şöyle yap.
Ya o yazmış gruba bir, onun dersi zaten dörtte iki.
O zaman şöyle.
Onlar erken gelmiş.
İki kere basacağım.
Zaten derste yok, yazmış o.
Böyle. Başla. Şimdi yap.
Yok yok yazmış o gruba. Onlar kendileri gelmiş o zaman. Görmemişler veya.
Kırmızı değil.
Ve bir de erken gelmişler. Normalde ders onun üçte dörtte zaten.
Ay hep karınca var ezdik ya.
Anne Seda abla nasıl diyor bak.
Ha?
Çok karınca var, hep ezdik.
Ya üçte gözüksün, bir önemi yok.
Hadi anne.
O yazmış zaten ders yok diye.
Ha böyle değil. Aslında olmuyor.
Sen onlara söylersin olur mu?
Sıra bende.
O gruba yazmış, gruba baksınlar onlar, olur mu?
Seda ablaya bak nasıl. Seda
Tamam hadi görüşürüz.
Galiba pantolon yok.
abla başla.
Bence pantolon yok.
Hadi. Ya ha böylesin. O pantolon değil ki.
Evet anneni bence çok zorlama.
Hastayım ben. Başka?
Anne, anne biz biz şuradaydık ama ona geçtik.
Gel böyle. Bu daha güzel.
Ona geçtik.
Gel.
Annem yapıyor benim.
Hop.
Hah tamam.
Yedim.
Oğlum sen annene öğretiyorsun.
At.
Annen sana değil. Ne diyor?
Hadi gel tenis oynayalım biz Miraç.
Yavaş ama.
Tamam.
Gel. Tamam hadi devam edelim.
Biraz
Ne yapayım?
Ama benim suyum yok. Poz ver mola.
Poz mu vereyim?
Evet.
Poz ben <laughs> ben poz vermem.
Hocam tamam yeter mi?
Geliyor.
Sizi zoomladım.
Gerçek.
Evet. Özellikle sizi.
Anne. Hocam arkadaki yerden çiziyor musun?
Niye? Sen değil mi?
Anne. Oyun. Bak.
Vay!
Bakayım ne kadar
Hocam çok iyisin.
Bravo be.
Tamam yeter bence bu kadar öğrencilik.
Anne şimdi bana şimdi şöyle.
Hop.
Bu çocuklar bu kadar uğraşırken kenarda oturmak ne güzel değil mi?
Top şimdi anne.
İzledik hocam ama biz de öğrendik yani.
Oynayacaksınız yani.
Pür dikkat izledik.
Yok şöyle bir şey var, zorundalık değil. Çıkabilirsiniz ama çocuk sizin çocuk.
Anne benim Anne beni bir dinle bak.
Evet ama istiyor. Ha. Ama birbirleriyle oynasınlar daha iyi.
Biz de pür dikkat dersleri izledik hocam C M'ye.
Top aşağıdan geliyor ya.
Ha, değil mi?
Tabii.
Sen de böyle yapıp yukarı kaldırıp vurmak istiyorsun.
Gitti.
Ne yapacaksın?
Ne?
Ne yapman lazım? Gitmedi. Şöyle. Sonra başla C şekli. Ben yapamadım. Arkada bırak.
Çok güneş var ya.
Anne.
Asya hocam.
Evet. Bir daha. Bak. Top hızlı geliyor.
Asya hocam ne yapıyorsunuz?
Ne yapacaksın?
Asya Hoca'yı şimdi sana getireceğiz.
Tek bir şey.
Ona biz anlattık.
Kaldıracaksın şöyle.
Sıkıldın.
Niye? Sen başla.
Gel.
Miraç'la yer değiştireceğiz.
Canım
Asya buraya gelecek.
Ha böyle yap.
Atıyorum. Sakin, evet.
Bekle ben topları alabilirim.
Çok yerden vurduğunda duyamıyorum.
Bekle. Öyle dur. Kımıldama. Hadi bak.
Al. Al bak toplara. Anne değil artık. Anne kalmadı. <laughs>
Enes diyebilir.
Yavaş.
Al geldi geldi top geldi.
Ya.
Hadi son iki üç dakika devam ediyor, sonra bitireceğiz yine.
Sen onunla da oynayabiliriz.
Şimdi üç tur koş bakayım.
Anne onlar bizim yerimize geçtiler.
Anne üç tur koş. Üç kırk. Anne üç tur. Hocam onlar kendi yerinde mi oynuyor?
Evet, oyun alanını değiştirmek yok.
Sen seni de koştururum.
Tamam.
Oyun alanını değiştirmiyoruz hocam, ne dedik biz? Biraz sonra serbest bırakacağız, orada yaparsınız, olur mu?
Tamam. Anne sağa sola oyna bak. Buraya düz.
Seda kızım çıktı dışarıya.
Evet.
Motora git.
Evet anne.
Bak güzel oluyor işte. Düzgün atarsan sorun yok.
Para. Ben öğretmenim.
Evet şimdi Miraç birazcık sen bana geliyorsun, öğretmenlik yapıyorsun. Asya buraya geliyor annenle, hadi gel.
Asya hocam.
Anne.
Asya gel.
Asya hocam gel.
Annenle sen yapıyorsun şimdi. Biraz sen geç oraya, ben annenle birazcık ikisini çekeyim. Gruba atacağız, oradan alırlar hep.
Tamam şimdi.
Otur sen de, bir dakikaya geliyorum ben. Asya gel.
Gölgede otursun mu?
Otursun.
Miraç gölgede bekleyebilirsin.
Gel o gölgede otur istiyorsan. Miraç.
Benim atabileceğim gibi. Efendim.
İstersen orada gölgede otur kenarda.
Tamam. Top sektirebilir miyim?
Ama oradakilerin oyun alanına girmemen lazım. Hocalara sor.
İstediğini yaptır bana.
Oranın hocası kim?
Çok şekilsin bugün.
Nerede hocayı? Böyle devam. Anne ne yapacaksın? Söyle mi? Bu bana ne?
Ne yapıyoruz?
Öğreniyorum.